Ne demiş? Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi verilerine dayalı mahalle ve köylerin nüfus büyüklükleri ve eğitim seviyeleri verileriyle bir önceki genel seçim mahalle ve köy sonuçları katmanlandırarak hazırlanmıştır. Kır, kent, metropol diye ayrılmış 12 bölge esas alarak örneklem tespit edilmiştir. %95 güven aralığında hata payı 1.7'dir. %99 güven aralığında hata payı %2,2'dir. Cumhurbaşkanı adaylarının kesinleştiği günden sonraki son 4 araştırmanın siyasi tercih sonuçları aşağıdaki tablodaki gibidir. %7.8 kararsız olduğunu ve %2.2 oy kullanmayacağını söyleyen seçmenleri orantılı bir şekilde dağıttığımızda şu sonuç ortaya çıkmaktadır. 49.3 Kılıçdaroğlu, 43.7 Erdoğan, 4.8 Sinan Oğan, 2.2 Muharrem İnce. İttifak oyları Cumhur İttifakı %44, Millet İttifakı %39,9, Emek ve Özgürlük İttifakı 12,3, diğer partiler 3.8. AK Parti %35, MHP %8, CHP 27.3, İYİ Parti 12.4, Yeşil Sol Parti 10.5, TİP 1.8. 6-7 Mayıs tarihinden seçime kadar yaşanacak olaylar sonuçları değiştirebilir. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu lehine yaşanabilecek olan stratejik oy kaymaları sonucu değiştirebilir. Deprem bölgesinde bulunan yurt içi ve yurt dışı seçmenlerin katılım oranı seçim sonuçlarını değiştirebilir demiş. 192'ye 236. Tipi saymamış burada yine. Tipi ekleyeceğiz buna. 3, 4 yani 285, 286 falan olacak. Aksaray'dı, bilmem neydi, şuydu gibi şeylerden. İyi Parti'den Sinan Oğan'a geçiş var demek ki ya. 39.7, 41.5, 52 potansiyelden 49 oy almış.